Evladım dediği güvercinlerden 52 yıldır kopamıyor. Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinde yaşayan 80 yaşındaki Hüseyin Batu, güvercinlerine 52 yıldır özenle bakıyor.
Bunlar çiçek. İki tane böyle. Kuşlara başlangıcı işte bir köyden gelişimde ilkten bir arkadaşın kuşlarını gördük orada. Baktım çocuk sabahleyin saldı kuşları. Dışarı kondular. Bir ürküttü. Ürküttükten sonra da dedim ya abi ne yaptın sen bunu? Ne yapalım dedi. Ben dedim onları uçurdum. Bir pala salladı onlara uçtu. Ben dedim artık gelmezler. Ha dedi yarım saat sonra görürsün dedi. Yarım saat sonra baktık kuşlar geldi. Hepsinde 15-20 dakika içinde kapadı. Baktık kuşlara. Ondan sonra da böyle başladı bu merak. Esas merak oradan. Hepsi kendinden çıkma. Yani yumurtadan büyütme. Şeyde gördüğünüz gibi yumurta yavru. Bugünlere geldik tam işte hesapla artık 73'ten bu yana kadar 52 sene oluyor. Toplam 65-70 tane kuşumuz var halihazırda elimizde. Şimdi yorgunluk gidiyor. Açık açık konuşmak lazım. Şimdi ben mesela çalışıyorum, koşuyorum, gidiyorum. Gelin bunları besliyorum. Önünde sandalyeler, hemen otururum sandalyeye bir yarım saat, bir saat baktım başka türlü. İyi gidiyorum bu sefer onun yavrusuna bakıyorsun. Bununki böyle mi olacak, bu böyle mi olacak? Yani bu böyle götürüyor. Bir aile ortamı gibi bir şey. Bundan ayrılmak anca ölüm gibi bir şey. Olursa olur. Hani yaşım 80, bugüne kadar da bırakmadım, bırakma da niyetim yok.